Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz Huisartsenwachtposten, nöbetçi aile hekimleri. Telefon numarası on yedi otuz üç. Zor duyanlar ya da sağır olanlar için seksen altı altmış beş. Buraya kendileri S M S e, atabilirler arkadaşlar. Bu telefon numarasını on yedi otuz üç e, numarasını kesinlikle cep telefonunuza e, yazın. İhtiyacınız olduğunda elinizin altında bulunsun. Peki nöbetçi aile hekimleri ne zaman açık? Heb je in het weekend, yani hafta sonu ya da feestdag, bayram günü ya da günleri doktora ihtiyacınız varsa buraya telefon edip randevu alıyorsunuz. Yarım saat ya da kırk beş dakika içinde size randevu veriyorlar. Peki nerelerde? Gent'te iki yerde, Saint Lucas Hastanesi'nde, bakın Groene Bril bir numaralı adreste. Nasıl gidileceği arkadaşlar, buraları tıkladığınızda güzel bir şekilde haritada bize anlatmışlar. Buradan bakabilirsiniz. Peki ne zamanlar açık Saint Lucas Hastanesi'nin bünyesindeki nöbetçi aile hekimi? Weekend, hafta sonu, doorlopend, devamlı açık arkadaşlar. Kapalı, kapalı saatleri yok. Vrijdag, Cuma günü akşam yediden tot maandag sabah, pazartesi sabah yediye kadar açık. Feestdag, bayram günü ya da bayram günleri. Vooravond, yani Arefe günü akşam yediden bayram bittikten sonraki günün sabah yedisine kadar devamlı açıktır. Aşağıdaki posta kodlarına ve semtlere bakarak ne yapabilirsiniz? Kendi kaldığınız, ikamet ettiğiniz semti bulup, e, kendinizin, kendinizi Saint Lucas Hastanesi'ne yönlendirebilirsiniz. Randevuyu buradan alabilirsiniz. İkinci yer arkadaşlar U Z Gent, yani Gent Üniversitesi Hastanesi bünyesinde. Adres burada bakabilirsiniz. huisartsenwachtposten nokta be adresine girerek daha geniş bilgileri, e, siz de buralardan alabilirsiniz. Yine aynı şekilde haritalar verilmiş burada. Nasıl gidileceğine dair buralara bir bakabilirsiniz. Ne zaman açıkmış Gent Üniversitesi Hastanesi'ndeki nöbetçi aile hekimi? Hafta sonu cumartesi pazar, cuma günün akşam yediden yine akşam on bire kadar açık. Zaterdag en zondag, cumartesi ve pazar günü sabah sekizden akşam on bire kadar açık. Feestdag, bayram günü ya da bayram günleri. Aan de vooravond, Arefe günü akşam yediden akşam on bire kadar.
Bayram günü kendisi sabah sekizden akşam on bire kadar açık. Yine aşağıda posta kodları ve semtler var. Peki ne götürmeniz gerekli? Je identiteitskaart, nüfus cüzdanınızı, oturum kartınızı kesinlikle yanınıza almanız gerek. Eğer çocuğunuz on iki yaşından küçükse Kids I D varsa onu götürüyorsunuz. Kids I D biliyorsunuz arkadaşlar, Belçika vatandaşı olan, e, çocuklara veriliyor. on iki yaşından küçük çocuklara. Eğer bu yoksa E C artı sağlık kartını götürüyorsunuz. Kleefbriefje, sağlık pulunuz, mütualitetinizden, sağlık sigortanızdan, e, verilen sağlık pulu. Doktorunuzun, eğer bir hastalığınız varsa doktorunuzun yazmış olduğu rapor. Eğer kaza geçirmişseniz kaza sigorta kağıtlarını almayı unutmayın ve son olarak banka kartınızı da yanınıza alın. Eğer evden çıkamayacak kadar hastaysanız nöbetçi aile hekiminden evinize gelmesini talep edebilirsiniz arkadaşlar. Acil durumlarda kesinlikle hastaneye, hastaneye, hastanenin acil bölümüne, e, gideceksiniz. E, nedir bu aciliyet? Kalp krizi, düştünüz, kolunuz kırıldı ve buna benzer şeylerde hiç beklemeyin, ihmal etmeyin. Gerekli olan durumda yüz on iki ambulansı, yani acil telefon numarasıdır bu. Avrupa acil telefon numarası. yüz on ikiyi arayarak ambulans ne yapabilirsiniz? Talep edebilirsiniz. Arkadaşlar şu konuyu anlatmadan geçemeyeceğim. Noodnummer yüz on iki Avrupa acil telefon numarası. Fakat yüz on iki B E uygulamasını akıllı telefonlarınıza indirebilirsiniz. yüz on iki B E. Ee, indirdikten sonra gerekli olan, e, formu dolduruyorsunuz. Adınız, soyadınız, adresiniz, sağlıkla ilgili, e, olan bilgileri. İhtiyacınız olduğu durumlarda app'i direkt açarak ambulansa, itfaiyeye ya da polise ihtiyacınız varsa bunlardan birisine ne yapıyorsunuz? E, tıklıyorsunuz ve acil olarak size yardıma geliyorlar. Yüklemiş olduğunuz uygulama nerede bulunduğunuzu, adresinizi, yerinizi direkt olarak, e, polise, itfaiye ya da ambulansa bildiriyor, gönderiyor. E, ve oradan sizi ne yapıyorlar? Direkt buluyorlar. İnternetiniz olsun ya da olmasın, e, yine adresinizi, yani bulunduğunuz mevki yer nereyse direkt S M S yoluyla, e, bu app gönderiyor.
ve sizin bulunduğunuz yeri görüyorlar. Bu uygulamayı cep telefonlarınıza yüklemenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle çocuklarınızın cep telefonuna e, ve nasıl çalıştığını da güzel bir şekilde e, anlatabilirsiniz. Arkadaşlar, YouTube'da App yüz on iki B E e, adı altında çok güzel bu konuyu e, iki buçuk dakikada anlatan kısa bir video var. Kesinlikle bu videoya çocuklarınızla birlikte sizin de bakmanızı ve e, böylelikle bilgi almanızı tavsiye ederim. Evet. Arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.